Galatasaray'da kaleci arayışı sürüyor. Gianluigi Donnarumma'nın Manchester City'ye yakın olması, Ederson'un ise kararsız tavrı sarı kırmızılıları Royal Antwerp kalecisi Senne Lammens yönlendirmişti. Başarılı file bekçisi için Manchester United, Kırmızı Şeytanlar da devrede. Teklifini yaptı. Daily Mail'de yer alan habere göre, Manchester United, 23 yaşındaki kaleciyi 17 milyon sterlin, 19,6 milyon euro değerinde bir anlaşma ile kadrosuna katmak istiyordu ancak transfer için son anda Galatasaray devreye girdi. Habere göre, Lammens, Türkiye Süper Ligi'nden daha prestijli bir ligde oynama arzusu nedeniyle United'a sıcak bakıyor. 1 Eylül'den önce, bu nedenle United'ın, 1 Eylül Pazartesi günü saat 19'da sona erecek yaz transfer döneminden önce en bir anlaşmaya varması bekleniyor. Galatasaray'ın böylelikle Lammens hayalleri suya düştü. Sarı Kırmızılıların bir kez daha Manchester City forması giyen Ederson için baskı kurması bekleniyor. Öte yandan The Athletic'te yer alan habere göre ise, Ederson, Galatasaray'a transfer görüşmelerinde bulunuyor. Manuel Akanji de transfer ihtimali olan oyuncular arasında yer alıyor. Manchester United yarışa girmeyecek. Sky Sport'un haberine göre, Manchester United, Galatasaray'ın Senne Lammens için yaptığı teklifin daha yüksek olduğu iddiaları sonrası bir teklif yarışına girmeyi düşünmüyor. Lammens'in United'a transfer olmak istediği düşünülse de İngiliz ekibi, diğer kaleci adaylarına da bakmaya başladı.